Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e Sırrı Süreyya Önder için düzenlenen anma töreninin çıkışında yumrukla saldıran şüpheli Selçuk Tengioğlu'nun ifadesi ortaya çıktı. İfadesinde sabah saatlerinde kaldığı otelde kahvaltı yaptıktan sonra hem vakit geçirmek hem de iş aramak için Taksim'e gittiği belirtilen şüpheli, Taksim Meydanı civarında kalabalık bir insan topluluğu gördüğünü ve Sırrı Süreyya Önder'in cenazesinin oraya getirileceğini öğrendikten sonra kültür merkezine gittiğini söyledi. Saldırgan Tengioğlu, Özel'e yaptığı saldırıya ilişkin ifadesinde, "Orada duygusal bir durum vardı. İnsanlar acılı ve kederliydiler. Barış ortamı vardı. Ben de bundan dolayı duygusal olarak kalma gereği hissettim. Saatin kaç olduğunu hatırlamıyorum. Alana doğru yürüdüğümde Atatürk Kültür Merkezi içerisinden kalabalık bir grubun bana doğru geldiğini gördüm. Kalabalık grubun önünde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'i gördüm. Özgür Özel'in daha önceden Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanına, savcılarına, askerlerine, polislerine tehditvari konuşmaları olduğundan, o an bir duygusal yapı içerisinde de olduğumdan bir anda kendimi kaybederek Özel'in yüzüne bir tokat vurdum. Özgür Özel'e tokat vurmamdaki sebep içinde olduğum üzüntü hali ve Özgür Özel'in sürekli tehdit dilini kullanması, ülkemizi yabancı ülkelere şikayet etmesinden dolayı kaynaklanan tepkisel bir eylemdir. Bu sırada orada bulunan görevliler tarafından bana müdahale edildi ve yakalandım dedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in darp edilmesine ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında adliyeye sevk edilen şüpheli Selçuk Tengioğlu, savcılıkta verdiği ifadenin ardından kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle kasten yaralama suçundan çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.